Tarihinin en kötü sezonunu geride bırakan, yeni yönetim ve yeni hoca ile önümüzdeki sezon için start veren Galatasaray iddialı bir kadro kurmak için girişimlerini sürdürüyor. Yeni transferler için girişimlerini sportif direktör Cenk Ergün yönetiminde sürdüren sarı kırmızılı takım şimdiye kadar iki oyuncuya resmi imza attırdı. Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek göreve başlar başlamaz teknik direktör olarak göreve getirdiği Okan Buruk'un raporu doğrultusunda, ilk olarak Konyaspor'da gösterdiği başarılı performansla dikkatleri üzerine çeken Abdülkerim Bardakçı'yı renklerine kattı. Deneyimli savunmacı ile üç artı bir yıllık sözleşme imzalandı. Özbek yönetimi, son olarak İzmir ekibi Altay'ın, geçen sezon parlayan isimlerinden Kazımcan Karataş'a resmi imza attırdı. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray'ın, transfer etmek istediği Norveçli forvet Erik Botheim'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. yirmi iki yaşındaki santrfor geçtiğimiz aylarda, Rus ekibi Krasnodar Kulübü ile olan sözleşmesini feshederek ayrılmıştı. Rus basınında yer alan habere göre Krasnodar konuyu yargıya taşıdı. Rus ekibinin, tek taraflı sözleşme feshi dolayısıyla Spor Tahkim Mahkemesi'ne başvurduğu bildirildi. Oyuncunun menajerinin, sözleşme feshinin ödenmeyen maaşlardan kaynaklandığını söylediği belirtildi. Sözleşmesini feshetmesinin ardından şu an boşta görünen genç forvet için şu aşamada içinde bulunduğu durumdan dolayı başka kulüpler harekete geçmekte zorlanıyor. Oyuncunun durumunun ne olacağı beklenmeye başlamış durumda. Galatasaray dışında İngiltere'nin Fulham ve Leeds United ile İskoçya'nın Rangers kulüplerinin de futbolcuyu transfer etmek istedikleri belirtildi. Rus ekibinin konuyu yargıya taşımasıyla, yıldız futbolcu da, karşı atağa geçerek, yeni bir takıma gitmesini mümkün kılacak girişimlere hazırlanıyor. Erik Botheim'in şu aşamada FIFA'ya başvurarak, geçici transfer sertifikası ile gerekli izni alabileceği belirtiliyor. Bodo Glimt formasıyla kırk altı maçta yirmi iki gol atıp on asist yapan Erik Botheim geleceğin çok önemli yıldızı olarak gösteriliyor. Genç yıldız güçlü fiziği ve hava toplarındaki hakimiyeti ile dikkat çekiyor. Norveçli golcü, UEFA Konferans Ligi'nde çıktığı altı maçta dört gol ve dört asistlik performans ortaya koydu. Teknik direktörlük koltuğuna Okan Buruk'u oturtarak transferde gaza basan Galatasaray, orta sahasını da kuvvetlendirmek için çalışmalarını hızlandırdı. Bu doğrultuda İspanyol basınından, flash bir iddia geldi. Haberde, Sarı Kırmızılıların, İspanyol devi Real Madrid'de olan sözleşmesi sona eren, Isco ile ilgilendiğini öne sürdü. iki bin on üçten bu yana Real Madrid forması giyen otuz yaşındaki yıldız futbolcu için, en yakın zamanda resmi teklif yapılması bekleniyor. İspanyol yıldız geçen sezon, Şampiyonlar Ligi ve La Liga'yı kazanırken, on yedi maça çıktı, iki gol sevinci yaşadı. Deneyimli yıldız, Süper Lig'in diğer şampiyonluk kovalayan takımların da transfer listesinde bulunuyor.